Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Asgari ücrete geçtiğimiz günlerde yapılan rekor %50,5 zamma bir yenisi ekleniyor. Asgari ücretin 4250 TL olarak belirlenmesinin ardından, Temmuz ayı için bir enflasyon farkı verileceği sinyalini Cumhurbaşkanı Erdoğan şimdiden verdi. Asgari ücret miktarı geçtiğimiz günlerde rekor bir artışa 4250 TL olarak belirlenmişti. Hatta öyle ki diğer meslek grupları bu zam miktarını kendilerine örnek göstererek aynı şekilde zam beklentisine girdiler. Ama ne yazık ki neredeyse bu miktarın yarısıyla yetinmek zorunda kalmışlardı. Asgari ücrete ek zam. Asgari ücretin 4250 TL olarak belirlenmesi birçok asgari ücretli çalışanı oldukça memnun etmişti. Bu açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, asgari ücretin bu yılın ortasında yani Temmuz ayına işaret ederek, yeniden değerlendirilebileceğini söyledi. Temmuz ayında 6 aylık enflasyon verileri açıklanıyor ve buna göre memur ve emeklilerin maaşlarına enflasyon farkı yansıtılıyor. Başkan Erdoğan'ın işaret ettiği yıl ortası ise tam olarak bu enflasyon farkını ifade ediyor. Buna göre asgari ücrete 2022 Temmuz ayında oluşan enflasyon farkı kadar zam yapılması planlanıyor. Başkan Erdoğan, önümüzdeki Temmuz ayında enflasyon gerçekleşmesine ve şartlara bakarak gerekirse çalışanlarımızın durumlarını yeniden değerlendireceğiz, diyerek bu zammı şimdiden duyurmuş oldu. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.